Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bu videomuzda Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü sınavımız ne zaman yapılacaktır? Bu konuyla ilgili bilgi bizlerle paylaşıldı arkadaşlar. Sizler de bu videoyu izleyerek sınavın ne zaman gerçekleştirileceği hakkında bilgi alabilirsiniz. Bizler zaten Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili tüm duyuruları paylaşıyoruz. Bu noktada taban puanları nelerdir? Kimler Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuru yapabilir? Bu konularla ilgili videolar kanalımızda mevcut. Ayrıca ben tekrardan güncellenmiş bir şekilde bu videoları sizlerle paylaşacağım. Ve sınavımız da 27 Mart'ta gerçekleştirilecek arkadaşlar. Başvurularımız henüz başlamadı. Zaten başvurular başladığı an Pertem üzerinden başvurularımızı nasıl gerçekleştirebiliriz? Hangi aşamalardan geçeceğiz? Bu konularla ilgili videoları uygulamalı olarak kanalımıza yükleyeceğim. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirirseniz bu tür içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar başvurularımız Ocak ayı içerisinde alınacaktır. Süreç içerisinde bilgilendirmelerimiz devam edecektir. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Ben gördükçe, müsait oldukça sorularınızı yanıtlamaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.